Değerli izleyenler, Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da Uluslararası Avrasya Kitap Fuarı düzenleniyor. Türk yayın evlerinin çalışmaları ve Türk yazarlarının eserleri okurlar tarafından büyük ilgi görüyor. Fuara Türkiye'den davet edilen konuklar var. Karşımızda muhabir arkadaşımız Caner Salıbay bekliyor bizi. Canar'dan son, son dakika olarak sıcak bilgiyi alacağız. Konuğu Nur Dombaycı bize ayrıntıları aktaracaklar.
Teşekkürler. Evet, bugün Kazakistan başkenti Nur-Sultan'da başlayan Avrasya Kitap Fuarı'nda bulunuyoruz. Buradaki fuarda da kitap Türkiye'den gelen yayın evleri ve yazarlar büyük ilgi görüyor. Onların biri de bizim bugün canlı yayın konuğumuz olacak. Canlı yayın konuğumuz yazar Nur Dombaycı. Nur Hanım, ilk önce Kazakistan'a ve canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Evet, bu güzel işbirliği, Kazakistan ve Türkiye arasındaki edebiyat konusundaki işbirliği nasıl başladı? Bizim seyircilere anlatır mısınız?
Evet, ben çocuk kitapları yazarıyım. Türkiye'de uluslararası yayıncılarla bir fuarımız vardı. Orada biz kitaplarımızı götürmüştük. Ve Folyant Yayınları'nın sahibi Nurlan Bey oradaydı. Folyant Yayınları'ndan başka görevliler oradaydı. Hem benimle hem yayıncımla tanıştılar, kitaplarımızı gördüler, beğendiler. Ve sonra da kitaplarımızı basmaya karar verdiler. Hem Kazakça hem Rusça olarak bastılar burada. Ve üç yılın ardından kitaplarımız yayın evindeki en çok satan çocuk kitapları olmuş. Bana ulaştılar ve biz sizi ülkemize davet etmek istiyoruz. Kitap fuarımız olacak. Orada, oraya gelir misiniz dediler. Ben de çok heyecanlandım. Başta inanamadım ama heyecanla geldim buraya. Gerçekten hem kendilerine hem yayıncıma çok teşekkür ederim.
Kazakistan'daki okurları nasıl buldunuz? Fuar nasıl geçiyor? Ve ilgi çeken bu eserlerinizde hangi konuları, konulara dikkat çektiniz?
Fuar çok güzel, beklediğimden daha kalabalık. Çocuklar çok heyecanlılar. Türkiye'den bir yazar geldiğini gördükleri için çok heyecanlı bakıyorlar bana. Ben onlarla aynı dili bilmiyorum ama onlar benim kitaplarımı daha önceden okumuş oldukları için gözlerindeki heyecanı görüyorum. Onlarla anlaşabiliyorum. Kitaplarımda daha çok ben çocuklara onların arkadaşı gibi hitap etmeyi seviyorum. Onların yaşıtlarıymış gibi onlarla konuşmak istiyorum. Çünkü bir eğitim e, kitap eğitim kitapları okulda gösteriliyor zaten. Biz tekrar eğitim kitabı yazdığımızda çocuklar ondan sıkılıyorlar. Ben olabildiğince sıkılmasınlar, eğlensinler, e, arkadaşlarıyla sohbet ediyormuş gibi okusunlar istiyorum. Ama bu sadece tabii ki boş bir kitap olsun, sadece bir sohbet olsun e, demek değil. Edebiyatın anlamı da e, içerisinde onlara e, değer kazandıracak, e, ahlak kazandıracak Fikirler, konular da anlatabilmek e, önemli. Bu eğlenceli yazdığım hikayelerin içerisinde olabildiğince e, değerlerimizi de işlemeye önem veriyorum. E, Mesela Saçaklı Kızın Pasaklı Günü ilk burada çevrilen kitabım. Ee, Orada arkadaşlık, sevgi, hayvanlara ve yaşlılara merhamet, doğaya sevgi konularını işlerken bunları on üç yaşında bir kız çocuğunun ağzından eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, Asık Suratlı Çocuk e, ve Onu Etkilemeyen Sıra Dışı Olaylar diye iki kitabım çevrildi. Onda da e, asık suratlı bir çocuğun başından geçen korkunç maceralar anlatılırken, çünkü çocuklar korku hikayeleri, korku oyunları oynuyorlar. Bunları anlatırken aynı zamanda doğa sevgisini, mesela bir ormanı kurtarıyorlar e, veya ikinci kitapta genetiği değiştirilmiş gıdaları öğreniyorlar, e, ilk buğdayı öğreniyorlar, do- doğayı korumaya çalışıyorlar. E, bu tarz bilgileri eklemeye çalışıyorum ama aslında onlar bunu eğlenerek bir oyun kitabı okuyormuş gibi okuyorlar.
Nur Hanım, canlı yayınımıza katıldığınız için T R T olarak teşekkür ederiz. Fuardaki ve gelecekte işlerinize başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de davet ettikleri için herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese de çok sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, Kazakistan başkenti Nur-Sultan'da Uluslararası Avrasya Kitap Fuarı e, düzenleniyor ve Türk yayın evleri ve Türk yazarları büyük ilgi görüyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kitap fuarında çocuk kitapları yazarı Nur Dombaycı'yı ağırladı. Değerli izleyenler.